Selamünaleyküm. Şu an çarşıdayız. İsmail abinin yanındayız. Geldik ve sözü vardı. İlk açtığımda kahve ısmarlayacağım demişti. Sağ olsun geldik. Ve kahve yapıyor şu anda. Ve tüm esnaf arkadaşlar Hatay'a davet ediyor. Herkes e, dükkanını açmasını istiyor. Çünkü kimse Hatay'ı kolay kolay terk etmek istemez. Doğduğu yeri, büyüdüğü yeri.
Kesinlikle, özellikle Hataylılar.
Hataylılar. Evet, gördüğünüz gibi ilk kahvesini yapıyor.
Kardeşime sözümüz vardı. O sözümüzü yerine getiriyoruz.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Senden de.
Yani görünen köy, köy kılavuz istemez derlermiş. Ve görüyorsunuz siz de. Anlatmaya gerek yok yani. Herkesi Hatay'a bekleriz. Ha, gelmek istemeyen varsa o ayrı meseledir. Herkesin vicdanına kalan bir şeydir.
Aynen.
Anladım. Batı Züccacı. Evet, İsmail abimiz sağ olsun kahveyi dolduruyor. Kesesine bereket. Allah razı olsun diyelim.
Afiyet şeker olsun ablam.
Allah razı olsun abi.
Şifa olsun kardeşim.
Amin abi. Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah. Şöyle bir.
İsmail abi, söyleyeceğim bir şey var mı abi?
Ee, sağlığından başka hiçbir şey istemem abla. Bizleri ablam, bizleri yalnız bırakmadığın için sana çok teşekkür ederiz. Sağ olasın, var olasın ablam.
Sağ ol abi, Allah razı olsun abi. Siz de öylesiniz abi. Siz olmazsanız biz de olmayız abi.
Eyvallah kardeşim.
Evet. Allah'a emanet olunuz.